Merhaba, ben Cenk Doğar. Tarla başındayım bugün. Yabancı öğrencileri evinde misafir etmeyi çok seven bir ablama geldim. Fatoş ablaya geldim. Hadi bakalım bize neler yapacak. Fatoş ablanın terasındayız şimdi. İnanılmaz keyifli bir terası var. Fatoş abla değişim programlarıyla gelen öğrencileri misafir etmeyi çok seviyor evinde. Haliyle İtalyan öğrenciler de kalıyor. Bunun üstüne bir de İtalya'da oturan kızını sık ziyarete gittiğini düşünürsek İtalyan mutfağına oldukça hakim. O zaman ondan bir İtalyan sosu istemek de bizim hakkımız herhalde. Fatoş ablacığım, ne yapacaksın bize bugün?
Şimdi domates soslu makarna yapalım.
Harika. Malzemelerimizi sayar mısın?
Malzemelerimiz zeytinyağı, rendelenmiş domates, 4 tane sarımsak, parmesan peyniri, birkaç tane şeker, siyah zeytin, karabiber.
O da 3-4 tane falan var galiba. Evet. Evet. Parmesan peyniri.
Bunlar acı biberler, taze kekik. Tabii kışın kuru kekik de kullanabiliriz.
Kışın kuru kek kullanabiliyoruz ama ya hazır yaz mevsimiyken
Şimdi tuz tabii ki arbella.
ve arbella makarnamızı kullanacağız. O zaman vakit kaybetmeden tarifimize geçebilir miyiz?
Mutfağımıza geçelim.
Çünkü benim karnımda böyle hafif hafif böyle pıtır pıtır oynamalar başladı.
Yemeğimizi yapalım.
Malzemelerimizi de mutfağa taşıdık. Şimdi tarife başlayabiliriz. Buyur Fatoş ablacığım.
Evet, ocağımızı yakıyoruz, tavamızı koyuyoruz. Önce zeytinyağımızı döküyoruz. Yeterli mi?
Tabii ki. Ben öğrenciyim.
Tamam. Sonra hemen biberlerimizi, acı biberlerimizi doğradığımız sarımsakla birlikte koyuyoruz.
Sarımsakla birlikte acı biberleri, bunlar Fatoş ablanın balkonunda yetiştirdiği, tamamen içinde aşk barındıran, sevgi barındıran, özveri barındıran biberler.
Evet, acı biberlerimizi koyuyoruz.
O yüzden katacağı acı da o kadar acı olmayacak, daha tatlı bir acısı olacak.
Çok acı değil. Daha önce rendelediğimiz domatesimizi koyuyoruz.
Domatesi de koyduk. Nim nim nim.
Şimdi çok az karabiber koyuyoruz. Şöyle.
Biraz da evet. Karabiberi ben de çok seviyorum. Gerçi biraz hapşurtuyor ama yine de tadı çok güzel.
Bir tane şekerimizi atalım.
İşte püf noktası. Domatesin böyle garip bir ekşiliği vardır aslında. Kimileri onu çok sever. Kimileri de tercih etmez. Ya da kimileri bazı yemeklerde sever, bazı yemeklerde olmamasını yeğler. İşte bu şeker onu kırma görevi görüyor.
İstenirse ayıklayarak da koyabiliriz. Çocukları olanlar ayıklayarak.
Ya at Fatoş abla ya, biz orada yerken ayıklarız yani hiç. Ayrıca öyle bütün bütün kocaman kocaman kömür kömür güzel güzel de gözüküyor.
Ayıklayarak. Şık da gözüküyor. Şimdi makarnamızı süzelim.
Süzelim Fatoş ablacığım ve artık bu enfes sosla birleştirelim.
Tamam.
Kekikleri küçük küçük doğramaya gerek yok. Böyle daha hoş.
Kesinlikle daha güzel. Ben bunu karıştırdım sana söylemeden, emrivaki yaptım ama.
Tamam, tamam, tamam. Gayet güzel. Şimdi hazır makarnamız. Servis tabağımıza alabiliriz.
Tamam o zaman. Tamam. Oo.
Parmesan peynirimizi de üstüne ilave ediyoruz.
Peynirimiz de üzerinde. Oo.
Ve makarnamız yemeğe hazır.
Müthiş oldu.
Elvandan başlayalım diyorsun.
Şöyle with big appetite. Evet. <laughs>
Diyelim kekik istemiyorsun da fesleğen koyabilirsin.
Şey çok güzel bir şey bu yaptığınız yani. O olmadı bunu koy, onu çıkart bunu ekle falan, biraz böyle vizyonu böyle değil de böyle tutup oradan bir şeyler, buradan bir şeyler, buradan bir şeyler.